Suriye'de Birleşmiş Milletler ve Arap Birliği Özel Temsilcisi Kofi Annan'ın Beşşar Esad'a tanıdığı sürenin dolmasının ardından başlayan ateşkes yürürlüğe girdi. Bununla birlikte gelen haberler ateşkesin oldukça kırılgan olduğuna işaret ediyor. Suriye Genel Devrim Konseyi bazı kentlerde tankların halen şehir merkezlerinde bulunduğunu ve operasyonların devam ettiğini bildirdi.
The cessation of violence is required by all parties and not only the Syrian government.
Şiddetin durması sadece Suriye hükümetinin değil, tüm tarafların çabasına bağlı. Biz hükümet olarak ateşkese riayet ediyoruz.
So from our side, we are fully committed. The ceasefire is holding now.
Siyasi çözüm bulunması için ateşkesin başarılı olmasını istiyoruz.
We want this mission to, ha- to have a successful end in order to move to the political solution.
Şu an ordumuz savunma modunda.
The army in Syria is on the defensive mode.
Sadece hükümet binalarına ya da kendilerine saldırı olması durumunda karşılık verecek. Hükümet sözcüsünün görüşleri böyle. Şimdi de muhalefetin İsviçre'deki sözcüsüne kulak veriyoruz.
The real test uh, for us today is if people can go down and demonstrate peacefully, uh, whether that will be possible.
Bizim için asıl test halkın sokağa çıkıp serbestçe gösteri yapıp yapamaması olacaktır. Ateşkesin samimiyetini ancak bu şekilde anlayabiliriz.
This is the real uh, reality check.
Siyasi çözüm arayışları sürerken Suriye Genel Devrim Konseyi, İdlib, Hama, Şam ve Halep'in banliyölerinde askerlerce açılan ateşte ölü sayısının sekize çıktığını ve çok sayıda kişinin de yaralandığını duyurdu.